İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Sayın Cumhurbaşkanı bu akşam da Siirt'te kendisi gençlerle önümüzdeki günlere dair siyasi ortamı konuşacak, olan biteni anlatacak, olacak olanlardan söz edecek. Velhasıl yeni bir e, seçim satımı halini böylelikle her hafta götürmekte kendisi. Zaten sabahtan akşama kadar o kadar e, her yerde, o kadar her an karşımızdaki kendisini e, kutlamaktan başka bir şey gelmiyor. Evet, bu akşam da bir saat bakalım şarkımı söyleyecek, e, bize neler anlatacak.
Evet.
Sonra biz hemen buradayız ama.
Evet. Sakın sayın seyirciler bir yere ayrılmayın. Kurtuluş'un medya analizleri var. Abdurrahman'la Nazif'in dos- dosyaları var. Ee, Eray hocamızın haritaları var. Ukrayna-Rusya krizini konuşacağız.
Evet sevgili izleyiciler, Sayın Cumhurbaşkanı dijital dünyada yeniden iletişimi var etmeye çalışıyor. Çok yoğun bir iletişim dünyası, çok hızlı bir yer burası. Ve maalesef bu hız içerisinde de bombalı saldırı mı oldu, ne oldu çocuklar, anlatacaksınız bize bu Siirt'teki olay nedir?
Şimdi e, A Haber muhabiri Mehmet Geçgel var. Mardin'de Nusaybin'de. Şimdi o detayları bir alalım. Dün Cumhurbaşkanı'nın mitingine giden, gidecek olan bir polis arabasının altında bir bomba bulundu. E, hepiniz takip etmişsinizdir. Şimdi bir muhabirimize gidiyoruz. Nasıl bir gelişmeler var onu öğreneceğiz. Sonra Nazif'le Abdurrahman'a işin detaylarını soracağız.
Evet.
İyi akşamlar Mehmet Geçgel. E, neler oluyor? E, bizi bir aydınlatırsan seviniriz.
Teşekkürler, iyi akşamlar Cemil Barlas. Evet, bizler şu anda Nusaybin'deyiz. Aslında gün boyu olayın meydana geldiği sokaktan yayınlarımızı sürdürdük. Ee, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Siirt mitinginde görevli polis memuru Mardin'in Nusaybin ilçesinden yola çıkacaktı. Aracına bindi. Aracı evinin önünde park halindeydi. Şahsi aracıydı. Aracına bindikten sonra arkadaşını almaya gitti. O noktada kısa süre bekledikten sonra arkadaşı geldi ve aracın altındaki bomba düzeneğini fark etti. Olay yerine terörle mücadele ekipleri sevk edildi. Bomba imha uzmanı ekipleri ve aynı zamanda sinyal kesici cihazlar sevk edildi ve bomba imha uzmanı ekipleri etkisiz hale getirdikleri bombayı inceleme altına aldılar. Tabii yapı, açıklamalarda peş peşe geldi. Öncelikle bomba imha uzmanı ekipleri patlayıcı üzerinde yaptıkları inceleme sonucunda el yapımı mıknatıslı patlayıcının içerisinde C dört patlayıcının olduğunu ve bir buçuk kilo ağırlığındaki patlayıcının E, yüksek tahrip gücünün olduğunu da tespit ettiler ve şunu da ifade etmek gerekir ki teröristlerin Suriye'den sınırı geçerek Patlayıcıyı polis aracının polis aracına yerleştir, polis memurunun aracına yerleştirdiği de açıklandı. Yine teröristlerin sınırı tekrar Suriye'ye geçtiği konusu üzerinde de duruluyor. Peki bu neden ifade ediliyor? Çünkü Nusaybin'de daha önce de birçok kez patlayıcı maddeyle geçirilmişti. İşte o patlayıcı maddelerin de Suriye'den getirildiği tespit edilmişti. Bu sefer tespit edilen o patlayıcı maddenin de daha önce tespit edilen patlayıcı maddelerle benzer özellik taşıdığı, taşıması sebebiyle de e, bu konu üzerinde duruluyor. Yani teröristlerin patlayıcıyı Suriye'den getirir, getirdiği konusu üzerinde duruluyor. Bir kez daha ifade edelim. Polis memuru arkadaşını alacaktı ve arkadaşı o patlayıcıyı fark etti. Olay yerinde bomba imha uzmanı ekipleri de patlayıcıyı etkisiz hale getirdi. Peki patl- arkadaşını almasaydı polis memuru ne olacaktı? Bugün belki de daha acı haberleri paylaşacaktık. Ancak işte polisin dikkati o kanlı planı da suya düşürdü ve yine Nusaybin İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri de büyük bir titizlikle e, bombayı etkisiz hale getirdiler. Olayla ilgili soruşturmanın devam ettiğini belirtelim. Bombayı kimler yerleştirdi veya kimin yerleştirdiği henüz bilinmiyor. Ancak soruşturma devam ediyor. Polis memurunun aracına yerleştirilen bomba mitingde görevliydi. Polis memuru Nusaybin'den Siirt'teki mitinge gidecekti ve orada tespit edilen bomba da ekipler tarafından etkisiz hale getirildi. Teröristlerin Suriye'den getirir, getirdiği konusu üzerinde durulduğunu ifade edelim. Soruşturmayı ve gelişmeleri biz Nusaybin'de takip ediyoruz. Sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Mehmet Geçgel'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu olayın teknik detaylarını alacağız. Ee, yani nasıl bir bombaydı, Nazif'le Abdurrahman e, hazırlandı bu işe. Eray hocamız da şey yapacak ama ben önce bir siyasi tepki almak istiyorum. Hı. Sevgili Hüseyin Yayman aramızda bu akşam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi
Böyle bir programda olmaktan çok mutluyum.
biz de sizi ağırlamaktan çok mutluyuz.
Sağ olun, tabii. Ee, ekranları başında olan tüm izleyicilerimize sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Stüdyodaki arkadaşlarla da uzun bir aradan sonra böyle bir buluştuk. Evet. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ediyoruz size geldiniz diye. Şimdi olay e, Suriye'den gelen bir bombadan oluyor. Bir de geçen haftalarda bu Suriye'de de bir acayip bir laflar söylemişlerdi değil mi?
Evet.
Neler söylemişlerdi?
Evet. Çok teşekkür ederim. Şimdi şu meselenin evet, hata, evet, hat,
Siz de Hatay milletvekilisiniz değil mi? Hatay'ı e, alıcı ne, ne demişlerdi?
e, adına sözde Suriye Halk Meclisi denen e, Esad'ın e, Esad ailesinin e, aparatına dönüşmüş olan bir e, terörist yapı var. E, Hadsiz bir açıklama yaptılar ve dediler ki e, Hatay Suriye'nindir, biz Hatay'ı geri alacağız dediler. Ben de Daha önceden bir video çektim, bununla ilgili açıklama yaptım. Hem Dışişleri Bakanlığı'nın çok güzel bir açıklaması vardı. Kısa, net ve çok vurucu bir açıklama. Hem de Milli Savunma Bakanlığı'nın bir açıklaması vardı. Burada şunu hatırlatmak isteriz. Hatay, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, hasta yatağında Hatay benim şahsi meselemdir diyerek kırk asırlık Türk yurdu düşman elinde kalamaz diyerek büyük bir mücadele ortaya konulan ve Cumhuriyet devrinde, Cumhuriyet yönetimi zamanında e, bir toprak olarak Türkiye'ye bağlanan bir önemli vilayetimiz.
Peki şimdi bu yaşanan provokasyon. Şimdi ben kafamda üç tane ihtimal beliriyor. P K K olabilir, FETÖ olabilir ve bu sizin dediğiniz Esad'ın bu terörist örgütü olabilir.
Esad'ın.
Sizce hangisidir bunlar?
Üçü beraber, üçü bir arada.
Üçü beraber midir diyorsunuz?
Üçü bir arada çünkü <laughs> zaten bu yapılar hem Hatay özelinde hem Türkiye'nin güneydoğusu ve e, Türkiye'nin bütünlüğü anlamında e, bu üç yapı birbiriyle beraber. Hem Esed hem e, P K K hem FETÖ yapıları. Yani e, Türkiye karşıtı, AK Parti karşıtı, Tayyip Erdoğan karşıtı tüm yapılar bir şekilde birbirine asla benzemez yapılar e, bu dönemde bir araya gelmiş durumdalar ve Türkiye'yi istikrarsızlaştırmak için her türlü e, eylemi, her türlü e, fiili gerçekleştiriyorlar. Şöyle tamamlayayım, yani e, Hatay anavatana katılan çok önemli bir vilayetimiz. Ben bir Hatay'ın siyasetçisi olarak değil, Hatay'ın bir evladı olarak bu hadsiz, amacını aşan küstah açıklamayı aynen iade ediyoruz ve onlara şunu diyoruz. Yani Afrin'e gelin, siz Hatay'a gelmek yerine bir önce Afrin'e gelin, Afrin'de boyunuzun ölçüsünü alın, İdlib'de boyunuzun ölçüsünü alın. Hatay Türkiye'dir, Türkiye Hatay'dır diyoruz.
Şimdi öbür sizin meslektaşınız var, siyasetçi e, meslektaşınız var. Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Muhittin Açıcı var. Şimdi bu Hatay konusunu bir de ona soralım. Yani hem bu bombayla birlikte e, siz nasıl görüyorsunuz? Bunun kaynağı neresidir? Bir de bu e, Hatay açıklamasını nasıl buluyorsunuz?
E, hayırlı akşamlar diliyorum Cemil Bey size ve Hüseyin Yayman Beyefendi'ye, hanımefendilere. E, gecemiz hayır olsun inşallah. Dilimizde hayrın tercümanlığına vesile olsun arzusuyla başlayalım. Şöyle ifade edeyim. E, elin oğlu tabirini kullanırsam herhalde e, absürt bir ifade olmaz. Elin oğlunun e, Büyük Ermenistan hayali var. Elin oğlunun Büyük Sırbistan hayali var. Elin oğlunun Büyük Yunanistan hayali var. Mega e, idola, yani e, aslında son iki yüz yıldır tam sekiz kat topraklarını aleyhimize büyüterek kısmen de bunu gerçekleştirmişler. Aynı şekilde e, Büyük Suriye hayali var, Büyük Kürdistan hayali var o Kürt kardeşlerimizin.
Yani dinde kardeşimiz, hilkatte eş olan insanların hayali değil. Yani İsrail adına geçici olarak kurulmuş hayaller. Bu onların hayali. Yani e, şöyle cevap verilmesi lazım onlara diye düşünüyorum. Bizim hayalden öte son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde e, Müslüman Kürt, Müslüman Türk milletvekilleri, Arap milletvekilleri adına milli misak denilen, yani milli yemin, e, yani nereye kadar çekilebiliriz? Nereye kadar kabullenebiliriz? Yani yenilgiyi noktasında uzun müzakereler yapmışlar ve e, misak-ı milli sınırları hududu noktasında yeminleşmişler, ötesini kabullenilmemesi noktasında.
Evet.
Zaten bizim misak-ı millimizde, Rakkamız misak-ı millide, bugünkü e, Deir Zor'un kısmen yarısı misak-ı milli içerisinde, bugünkü Halep Gaziantep'ten bağımsız düşünülemez. E, Hama'nın kırsalı misak-ı milli içerisinde. Biz onlara hayal öyle değil böyledir diyerek misak-ı milli hususundaki kararlılığımızı ifade etmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi bu son e, provokasyonda, e, şimdi Hüseyin Bey'e de sordum. Size de sorayım ben. P K K mı, FETÖ mü, Esad, Esad, Esed güçleri mi nasıl deniyorsa. Sizce hangisi e, bunun öncülüğünü yapıyor bu e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mitingine gidecek e, polis arabasına bomba koyma meselesinde?
Cemil Bey, e, hiçbir terör, tedhiş ve silahlı örgüt arkasında bir büyük güç olmadan hayatiyetini devam ettiremez. Devamlılığını sağlayamaz, tesirli müessir faaliyetlerde bulunamaz. Dolayısıyla bahsettiğiniz FETÖ'sü, P K K'sı, e, DAEŞ'i, e, TİKKO'su, Devsolu, Devyolu, bütün bunlar Made in Amerika diyebilirsiniz, Made in İsrail diyebilirsiniz, Made in İngiltere diyebilirsiniz, Made in Rusya diyebilirsiniz.
Çok da fark etmez diyorsunuz yani, öyle mi anlıyoruz?
Hiç fark etmez. Bunlar kökü dışarıda olan yabancı unsurlardır ve hedefleri de e, Türkiye'mizdir, Türk milletidir, hepimiziz. Dolayısıyla e, ben e, bu tür olaylarda Büyük Birlik Partisi olarak Muhsin Yazıcıoğlu'nun Emaneti Siyasi Hareket'in mensupları olarak başından beri hep şunu söylemişizdir. Ucu kime dokunursa dokunsun, kime değerse değsin, arkasında hangi güdümlü veyahut da asıl güç olarak kim var olursa olsun, her türlü terör ve tetiş hareketlerinin üstüne ısrarla ve kararlılıkla gitmek lazım. Bugün devletimiz bu noktada terörün sadece yurt içindeki unsurları üzerine gitmiyor. Terörü yurt dışında göğüsleme noktasında Büyük bir mücadele veriyorlar. Yani Irak'ın dağlarında, Suriye'nin ovalarında, aynı şekilde Libya'nın çöllerinde, e, onları işte Cudi'de, Gabar'da vesaire vatan topraklarının dahili ve harici unsurlarında onları yürekten kutluyor, tebrik ediyor, takdir ediyor.
Evet.
Şühedamıza Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyor ve aziz ordumuza üstün muvaffakiyetler diliyor ve temenni ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Size döneceğiz. Siz de çayınızı koyun. Lütfen bir yere ayrılmayın. Sizinle ara ara yorumlarınıza başvuracağız.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.